Kendi kendini kandırıp kardeşinin ölümünden Karan'ı sorumlu tutan Seylan, sonunda gerçek katile dair somut delillere ulaşacak ve Karan'ın haksız yere hapse girmesini engelleyecek. Emir hakkında iki korkunç sır keşfedecek ve asıl suçluların Sema olduğunu kanıtlayacak. Karan bütün bu süre boyunca aldatıldığını öğrendiğinde en ağır cezayı kendisi verecek. Sema ve Emir hak ettikleri cezayı alsın. İsterseniz beğenmeyi unutmayın. Şan, Ale ve Victor'un karşısına çıkacak. Nefes nefese kalmış halde. Duyduğuna emin misin? Diye soracak kadın neredeyse yalvararak. Yanılıyor olamazsın. Kardeşim asla böyle bir şey söylemezdi. Doğru olmasa. Adam derin bir iç çekip gözlerini kaçıracak. Sanki hiçbir şeye bulaşmak istemiyormuş gibi. Net duydum, diyecektir kısık sesle. Karan'ın adını söyledi. Ama kimseye anlatma. Ben cezamı çektim. Sorun istemem. Seylan gözleri yaşlı bir adım öne çıkacak. Söz veriyorum. Seni bulaştırmam. Sadece söyle. Yakup başka bir şey dedi mi? Bir ayrıntı. Adam başını sallayıp sessizce cevap verecek. Hepsi buydu. Sonra bayıldı. Bir daha açılmadı. Şan derin nefes alacak, gözyaşlarını tutmaya çalışacak. Yine de teşekkürler. Bana tek kesinliği sen verdin. Adam cebinden buruşturulmuş bir zarf çıkarıp uzatacak. Onu götürdüklerinde hücrede buldum. Senin olmalı. Titreyen Seylan zarfı açacak ve eski bir fotoğraf görecek. O, Yakup ve Mustafa birlikte çocukluklarındaki gibi gülümseyerek poz vermişler. Genç kız fotoğrafı titrek parmaklarıyla okşayacak, gözlerinden yaş süzülürken bunu hala saklıyordu diye fısıldayacak, duygularına boğularak. Adam ceketini düzeltip uzaklaşmaya başlayacak. Fotoğraf sende kalsın. Ama biri bana konuştuğunu öğrenirse başım derde girer. Beni bir daha arama. Seylan fotoğrafı sıkıca kavrayıp hızlıca numara yazacak. Yemin ederim, kimse bilmeyecek. Teşekkür ederim. Eski mahkum elini sallayıp karanlık sokakta kaybolacak. Seylan bir süre kımıldamadan kalacak, fotoğrafa bakarken sesi titrek bir yankı gibi yükselecek. Demek doğruymuş, Karan. Kardeşimi elimden alan sendin. Gözyaşlarını silecek, fotoğrafı göğsüne bastıracak ve nefretle dolu bir şekilde köşke geri dönecek. Kalbi alev alev yanarken kapıdan içeri dalacak ve yüksek sesle bağıracak. Karan! Karan! Sesli hanım, hemen dışarı çıkın.
Sesi avluda yankılanacak, birer birer pencereler aydınlanacak. Saniyeler içinde öfke dolu Sema balkonda belirecek. Ne yaptığını sanıyorsun? Küçük edepsiz, diye bağıracak. Kayınbiraderimin adını bu evin sahibiymiş gibi haykırmaya mı cesaret ediyorsun? Hemen arkasından yüzü sert, gözleri nefret dolu Kudret merdivenlerden yavaşça inecek. Nereden çıktın? Sen, yılan, bu konakta sesini yükseltmeye nasıl cüret edersin? Şan hala kapıda, gözyaşlarıyla onları izleyecek. Titrek sesiyle, Karan'ı istiyorum. Gözlerimin içine bakıp suçsuz olduğunu söylesin. Sema kollarını kavuşturup alaycı bir kahkaha atacak. Aklını tamamen yitirmişsin. Kendini böyle rezil etmeye utanmıyor musun? Karan, diye boğazı yanarak haykıracak. Seylan, ben gerçeği biliyorum. Kudret gözlerini kısarak yaklaşacak. Hangi gerçeği? Diye soracak zehirli bir sesle. Kardeşimin cinayetini, diye cevap verecek. Şan gözyaşları içinde. Bana suçsuz olduğunu söylemesini istiyorum. Birden dünya dönmeye başlayacak Seylan için. Görüşü bulanacak, dizleri çözülecek ve iki kadının önünde yere yığılacak. Hizmetçilerden biri çığlık atacak. Seylan. Kudret eliyle işaret edecek. Hemen götürün. Odasına kilitleyin. Yanında bekleyin. Sema huzursuzca olayı izleyecek, gözlerinde saklanamayan bir kuşku parlayacak. Kudret, bu garip değil mi? Diye fısıldayacak. Bu kız sokaktan gelip Karan'ın adını haykırıyor. Gerçeği biliyorum diyor ve bayılıyor. Kudret öfkeyle bakacak. Sus, Sema. Bu yılan sadece uyduruyor. Tam o sırada Emir köşkten çıkıp sahte bir sakinlikle ceketi düzeltecek. Burada ne oluyor? Diye soracak sahte kaygıyla. Neden bu kadar bağırış? Hizmetçiler telaşla Sean'ı kaldırmaya çalışırken gözleri kaçacak. Kudret dişlerini sıkarak cevap verecek. O aptal kız oğlumun adını bağırıp kraliçe gibi bayıldı. Emir sahte şaşkınlıkla yaklaşacak, gözlerinde gizli bir memnuniyetle. Zavallı Seylan, diye fısıldayacak kendi kendine. Acı sonunda aklını aldı. Sema huzursuzca gözlerini çevirecek ama aklı karmaşık kalacak. Köşkün salonunda Kudret telaşla volta atacaktı. Bu hizmetçiler işe yaramaz, diye öfkeyle bağırdı. Nasıl olur da o yılan gizlice dışarı çıkar? Sema soğuk bir şekilde koltuğa oturacak, tırnaklarını kemirerek, bu kız evde kaldıkça huzurumuz olmayacak. Kudret, sürekli bela çıkarıyor, diye zehir saçacaktı. Kudret hizmetçilere dönüp gürleyecek. Hepiniz gözünüzü dört açın. Bir daha bu kız kaçarsa bana hesap verirsiniz.
Tam o sırada kapı açılacak, Karan gergin bir ifadeyle içeri girecekti. "Burada ne oluyor?" diye soracaktı. Kudret hemen koşup oğluna sarılacak. "Karan, Seylan'ı kilitlemek zorundayız. Yine kaçtı." Sema kollarını kavuşturup alayla gülecek. "Kaçması önemli değil. Asıl mesele geri dönüp sana bağırması." Karan kaşlarını çatacak. Şimdi.